Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle saklambaç oyunu oynayacağız. Bu oyunu oynarken anlayacaksınız. Anlatmama gerek yok. Bu oyunda bir eşya oluyorsunuz ve o eşyayla saklanıyorsunuz. Ve o eşyadan bir sürü e, aynanız oluyor ve sizi bulmaya çalışıyor. Gördüğünüz üzere insanlar şu an sizi şey yapmaya çalışıyor. Bunlar sizi yakalamaya çalışacak ve hangi eşya sizin olduğunuzu e, belirleyecek. Şimdi kardeşimle oynayacağız ama kardeşim şu an yanımda değil. Birazdan e, beğenle girecek. Şimdi o aklına saklanıyor. Girdik. Oraya bir arkadaşı <laughs> bu saklanamadı bakın. Bu bir eş hamburger ama e, başka şekillerde alınabilir. Şimdi birini öldürdük. Burada biri var mı diye bakıyoruz hemen. Her e, on saniyede bir e, eşyaların üzerine, yani sizin üzerinize emojiler çıkıyor. Birazcık ama mesela bulduk bir, bak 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 yani direkt bulduk. İki kişi öldürdük bile diye düşünüyorum. Ah, bir tane arkadaşlar cevap geldi şimdi kardeşim. Ama biz turdayız. Do turu bitirince oynarız. Arkadaşlar burada hamburgeri öldürmeye çalışıyoruz ama bir başaramıyoruz. Öldüremedik. Ya gelin gelin şurada ya.
Canın az oluyor bu arada Lila.
Biliyorum her vurduğunuzda canınız azalır. Yanlış vurduğunuzda. Ya hamburger yere vuramadı ki. Çok hareket eden bir hamburger.
Sen onu
Ya, ya bir sus. Şu an benim o şu çanta niye burada? Çok iyi. Kişiyi öldürdük. Girsene.
gitti.
Arkadaşlar şimdi cadı git. Giremiyor şu anlık. Toyu bir daha yazacağım. Kimse çıkmadı. Ben bir çantayım şu an.
Neden neden habere gitti?
Ya ben gidip karakterimi değiştireyim. Ya, ya canım azalıyor. Şu olacağım da. Olamıyorum ya, hamburger yapamıyor.
Bu yap onu.
Tavuk yapamıyorum ya. Of, öldüm arkadaşlar. Çünkü iki saattir hamburger olmaya çalışıyordum. Neyse ben çıkacağım arkadaşlar. Ee, çünkü kardeşim şu an giremiyor. Tamam. Başka birini bakalım.
Bu mu da mı bu mu?
Ee, şu an ya bir dur dur.
Ki aslında
Tamam dur. Sen sus biraz. Tamam hemen tu ay tu tu tu
tutu.
Tamam. Aa, kitle.
Nasıl?
Yani kitle derken e, şifresi lazım. Şifre lazım arkadaşlar. Onlarla girmek için.
Burada kendimiz karar. Tamam. Az, e, kardeşimle oynayalım sadece ki başka kişilerle oynamayalım. Şimdi ben buraya adım Lil iki üç olsun.
Bir.
bir Lili bir iki üç olsun. Şifre de üç iki bir olsun.
Üç, iki, bir.
Ver yazayım.
İki.
Ya ver.
Bunları, onları şey bak.
Arkadaşlar şimdi kardeşime yazacağım bir dakika. Lil Lil kaçtı lan? Lil kaçtı? bir iki evet.
Bir, iki, üç.
Hayır bir iki.
Bir, iki, üç vardı.
Evet evet çıktım çıktım. Tamam üç iki üç iki bir şifre.
Hı.
Tamam tamam. Oldu. Şimdi sen eşya alman.
La. Bu ne?
Nasıl yapacağız? Arkadaşlar dur he.
Hı.
Arkadaşlar ben eşya baktım. Bekle bekle.
Ulan.
Bir dakika değiştireceğim. Bakma. Arkadaşlar şu an kardeşim bakmıyor.
Oldu mu?
Oldu. Ben kardeşim bakmaması için döndüm de. Hay arkadaşlar sonunda birlikte girebildik ama bu sefer insansız girdik.
Hı.
Bakalım artık neler olacak. Heyecanlıyım. Şu an ben iyi gidiyorum. Bu arada emojiler çıkıyor. Hatta sesimizi yükseltelim. Yüksel sesi biraz. Tamam. Emoji çıkıyor ve ses çıkarıyor aynı şekilde. Üstümüzden bazen yani aşağıda zaten yani emojiler biraz yani basit, yani biraz zorlaşmasın, basitleşsin diye emoji çıkıyor.
Başladı.
Bakın ses çıkıyor. Ses açayım sizin için. Bakın. Çok komik seslerden.
Duydum.
Ama ben kısacağım çünkü hem o beni dinlemesin hem de birazcık iyi olsun.
Arkadaşlar duydum. Bu ne? Bu ne? Nerede?
Sus, ben konuşurken konuşma. Neyse. Bir daha emoji çıkıyor. Gördün mü? Görmedin değil mi? Gir gir içeriye. Bir daha emojiler çıkıyor.
Anlamadım.
Bakın aşağıda yazıyor zaten hangi emojilerin çıktığını. Ah tamam, gelmiyor. Şeye hiç gelmedi buraya. Hiç gelmedi. Bak bakalım artık ne yapacağız? Ne edeceğiz?
Neredesin lan?
Lan deme.
Ya.
Tamam. Ay az kalsın beni bulacaktı diye hissettim gibi. Hiç gelmedi bu.
Hangi?
Bu odaya hiç gelmedi. Hiç görünmedi bize. Hiç yaklaşmadı.
Banyoda girelim. Hmm. O nerede?
Oha hiç gelmiyor buraya. İstediğim gibi hareket edebilirim şu an. Yaklaşmıştın ya. Şu an ben kardeşimi izleyebilirim. Gelmiyor. Şansa bak.
Lan ne?
Şu an süre bitiyor. Üstte süre var arkadaşlar. otuz bir, otuz, yirmi dokuz.
Oha!
Ya yüz kere üstümden emoji çıktı. Beni bulamadı. Bu arada bir tur oynayabileceğiz arkadaşlar. İki tur oynarız. İki tur oynayıp bitireceğiz. Çünkü şarj, ikimizin şarjları çok az.
Bence bir daha bir tane daha. Çünkü bu çok azdı dakikaları.
Arkadaşlar az önce benim üzerimden geçti. Hatta bana baktı. Sonra da dedi ki hayır o olamaz. Arkadaşlar süre bitti ve ben kolaydım. Hani buzdolabının üzerindeki var ya, görmüştün sen. Hani e, buzdolabının üzerinde kola vardı. Buzdolabına yemek koydu.
He.
Neyse başladık başladık. Sen beni oyalı. Şimdi ben kardeşimi bulmaya çalışacağım.
Sen beni iki saattir bulmazsın bile.
Tamam tamam kesin. Bakalım tuvalette mi? Tuvalette mi bakıyoruz? Değil. Emoji çıksın. Bir dakika sesi açacağım bu sefer. Heh tamam. Ses açıyorum. Nereden nereden? Bu taraftan geliyor da. Hiç geçtim mi ben senin yanından?
Görmedim.
Geçtim mi?
Geçmedi. Neden diyorum ben?
Şimdi. Hayır geç, söylemen gerekiyor. Söyle hadi. Geçtim mi gel? Bak.
Öyle demedin ama.
Ya söyledim.
Bitir diyeceğim.
Geçtin mi? Hadi söyle, ben geçtim mi senin yanından?
Geçmedin ya.
Yanından geçtim mi diyor. Nerede? Öyle ya, emoji çıktı.
Lan nasıl anladın?
Emoji çıktı üzerinden.
Ama bitti hemen.
Ne yapabilirim?
Nasıl anladın?
Arkadaşlar tamam, bir tur daha oynayalım, bitirelim. Son turu oynuyoruz.
Sonra bir tane daha çeker.
Hayır ya, bir tane turu çekiyorum artık, bitsin. Bakın şarj şey çıktı. Şu an on beş. Arkadaşlar.
Buradan geçmezse yerimi değiştireceğim.
Muji bir çıksın ya.
Hem benim ama işte.
Ne?
Ya emojiler çıkıyordu.
Çocuğum ne yapıyorsun burada?
Ya of, beni buldu. Ama aslında saklanırsam.
Çocuğum ne yapıyorsun burada? Anladım zaten hemen.
Ya dur.
Ama
Hemen küçük bir şey olayım da kaçayım iyice. Ya. Neyse arkadaşlar, videomuzun bir sonuna geldik.
hemen bitti işte.
Ee, videomuzu beğenmeyi ve like atmayı unutmayınız.
Like atmayı.
Hepinize hoşçakalın.